Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün imkansız bir şey başardık. Yani ilk günden Türkiye'de yirmi galibiyete ulaşan ilk beş oyuncudan birisi oldum. Ve işte bu desteğiyle, Kraliyet Devi destesiyle başardık bunu. Bugün size maçlarımı izleteceğim. Son üç dört maç yani kafama göre. Buradan başlarız. Şimdi şu Dev İskelet maçı var. Oradan başlayalım. Bu arada bu videoya özel sağlam bir beğeni bekliyorum sizden. Yani elimden geldiğince detaylıca maçını anlatacağım. Yani ekran kaydını anlık olarak alamadım çünkü oynarken odaklanmak gerekiyor. Video kaydı açınca biraz böyle insan yani psikolojik olarak biraz şey yapıyor. Hani işte videoda daha iyi oynamam lazım gibisinden, ama böyle olunca maç tekrarı üzerinden hem konuşuruz hem de hatam varsa bile yorumlayacağım. Şimdi rakip domuzcuklar destesi oynuyor. Ben burada sağ taraftan önce tomruğu çıkarıyorum. Tomruğu bir anda çıkarmıyorum yani. Kraliyet Hayaletini sadece iskeletle savunuyorum burada. Şimdi daha sonrasında yaşlı cadısı var. Aslında ben yaşlı cadıya uyuz oluyorum çünkü benim iskeletlerimi sürekli domuza çeviriyor. Beleşten hasar vuruyor. Arkadaşlar bu eşleşmede bu arada kartları geriden atmanız lazım. Eğer geriden atmazsanız, kart toplayamazsanız yani bu adamı yenemezsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Dev iskelet benim hatamı çok bozuyor. Burada balıkçı atacağını bildiğim için önce avcıyı koruyorum. Bu detaylar çok önemli. Yani şu an avcıyı çekecek ama o bir iki saniye bile çok önemli. Evet. Burada alev topunu mecburi bir şekilde atıyorum. Zaten rakibin de iksiri olmadığını gördüğüm için burada alev topunu hemen çıkardım. Sağdan iki minimal hasar yiyorum. Yani bir vuruş. Zaten kulemizin canı solda daha az yani. Evet. Şimdi ben iksir olarak öndeyim. Burada hayaletle başlayacağım büyük ihtimal. Evet, hayaletle sağ köşeden başlıyorum. Rakip de aynı şekilde hayalet atıyor. Avcıyı da aynı yönden bırakacağım burada. Büyük ihtimal. Evet. Şu an gelse mesela kulemizi alır mı? Gene alamaz. Şimdi gene elinde balıkçı var. Balıkçısı olduğunu bildiğim için gene ben burada korumaya çalışıyorum elimden geldiğince ama rakip burada domuzcuklar atıyor. Ortadan hayalet basıyorum. Belki hani yaşlı cadıya gider diye ama gitmiyor. Bu video bir de tahmini olarak on altı on yedi dakika olacak. O yüzden ne kadar çok izlerseniz sevinirim. Burada gereksiz bir domuzcuklar basıyor. Şimdi burada atak kartını çıkardığı için dönüşünde bana saldıramaz diye ben de Kraliyet Devi'yle çıkıyorum. İskelet ordusu atacağını bildiğim için Tomruğu ortaya doğru attım. O generali öldürmek için elektro ruhu bekletiyorum. Elektro ruhu şimdi atıyorum. Hayaleti zaten gene mecbur atıyorum. Soldan da sıkıntılı geliyor. Abi başka birisi cidden burada kuleyi verebilir. Tomruğu saklıyorum. Evrimli hayalet için böyle atıyorum. Buraya alev topu çıkaracağım.
Çünkü hasar yemek istemiyorum. Burada gereksiz bir oklar çıkıyor. Fark ettiyseniz şu an iksir olarak hemen hemen aynıyız. Şimdi burada yapacağım şey arkadan hayaletle çıkmak. Daha sonrasında köprüden kraliyet devi atmayı düşündüm burada. Ben de dedim ki köprüden kraliyet devi basayım. Balıkçısını balıkçıyı hani tahmin etmeye çalıştım. Evet, gördüğünüz gibi burada tahmin yapamadık. Ama gene de kuleyi vuruyoruz. Agresif oynamanın bir dozajı vardır. Yani buradan kuleyi verebilirsin de. Gördüğünüz gibi iki taraftan çok fazla kart biriktiriyor. Sola hemen alev topu basıyorum. Daha sonrasında önce tomruk, avcıyı bastım. Gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde savunduk. Avcı burada hayatta kalıyor görmüş olduğunuz üzere. Bakın rakibin iksiri benimle aynı. Köprüden önce hayalet, daha sonrasında kraliyet devini basıyorum. İskeletleri balıkçıyla çekemesin diye böyle ortaya meyilli attım. Zaten balıkçı onu bayağı geç çekiyor. Ben burada tomruk atıyorum. Çünkü bir vuruş fazladan yapıyoruz fark ettiyseniz. Yani normalde iskelet ordusu hemen temizlerdi. Bir de mesela burada yaşlı cadıyı çekmeye sebep oldu. Şimdi onun balıkçısı bizim balıkçıyı çektiğinde dedim ki evet şu an girmenin vakti geldi. Balıkçıyla köşeye çekemesin diye tekrardan iskelet attım. Alev topu attım. Burada aslında balıkçı atsaydı yetişir miydi bilmiyorum. Kendisi de heyecan yapmış olabilir. Ve burada hemen kartları hızlıca döndürüp alev topunu atıyoruz ve maçı güzel bir şekilde kazanıyoruz. Evet, şimdi diğer maça geçelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi karşımıza gelen deste Logbait destesi. Şimdi ben Kraliyet Devi oynadığım için kendime abi her zaman güveniyorum ama bu eşleşmeyi yenmek de zor oluyor bazen. Ve burada biraz yanlış başlıyorum. Açıkçası daha iyi bir başlangıç olabilirdi. Yani daha az hasar yiyebilirdim. Fakat daha fazla hasar yedim. Şimdi burada iskeletleri bırakıyorum. Ama bir tanesi kulede patlıyor. Yani bu da benim için pek önemli olmuyor açıkçası. Çünkü Kraliyet Devi oynuyorum. Ben zaten büyük hasar vermeye çalışacağım. Şimdi burada öncelikle balıkçı atmayı düşünüyorum. Şimdi dart'a hemen tomruk atıyorum ama balıkçıyı duruma göre atmayı düşünüyorum. Ama aslında fark ediyorum ki rakip fazla iksir harcıyor. Ben de bu yüzden iksirlerimi saklayıp sadece avcı atacağım veya aynen sadece avcı atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi rakip şu an iksirde bizden geride olduğunu gördüğüm için köprüden hayalet, arkasına kraliyet devi basıyorum. Ve şu an rakip biraz darda. Aslında biraz daha iksirim olsa şurada direkt yakalamıştım. Fakat biraz şanslıydı. Ha, kulesine gene güzel bir hasar veriyorum. Fena değil. Burada yapacağı hamleyi bekliyorum. Gene belki işte duvar yıkıcıları atabilir. Goblin fıçısı atabilir. Arkadaşlar bir de eşleşmeleri yüzde yüz iyi oynayamazsınız. Bunu da size söyleyelim.
Burada hayalet basıyorum. İskelet atsaydım büyük ihtimal kulede patlayacaktı. Çünkü benim e, kule görmüyordu abi duvar yıkıcısını. O yüzden ikisi de kulede patlayabilirdi. Bu da çok ince bir detay. Arkadaşlar bir kart atarken düşünün. O kart atağa çıkacak mı? O kart savunmaya yarayacak mı? Şimdi burada balıkçı atacağız zaten. Allah'ın emri. Ateş ruhu vuracak. O kadar olur dedim. Yani o hasarı yedim artık. Daha sonrasında arkadan artık benim kraliyet devi çıkmam gerekiyor. Çünkü arkadan çıkmazsam maçı kaybederim. Ve rakip ilk baskıyı kuruyor. Buradan sadece elektro atıyorum. Tomruğu çıkarmama sebebim neden? Çünkü Goblin fıçısı evrimi geliyor. Benim sağdan da bir de dart'a attım bu arada. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum. Sağdan aslında dart'a tomruk çıkarmam rakibin sağ tarafta daha fazla iksir çıkarmasına sebep oluyor. Ben solda aslında <laughs> gereksiz bir tomruk atıyorum. Çünkü ben sandım ki rakip Valkyrie'yi doğru atacak. Ama Valkyrie yanlış attı. Yani minimal hatalar yapabiliyorlar. Ben de rakip hiç hata yapmayacakmış gibi oynuyorum. O yüzden direkt işte öyle tomruğu darta doğru atıyorum. Yani iyi bir oyuncu o dartı koruyacaktı çünkü. Avcıyı doğru bir şekilde konumlandırıyorum. Hiç hasar almıyoruz buradan. Ya bir tane vurdu, onu da siktir et. Şimdi balıkçı attım. Dart atacağını bildiğim için yine tomruğu sola doğru atıyorum hemen. Ben zaten refleksif olarak elim hemen oradaydı ama neyse. Rakibin kulesinin canı az kalıyor zaten. Ben de diyorum ki Emre sakin ol. Zaten maç bende. Sağdan zaten böyle bir atak yapacağını bildiğim için savunuyorum. İskeletleri de hemen yetiştirdiğim için hiç vurmuyorlar. Sol tarafta da aynı olay olmuştu ama sol tarafta vuracaktı. Biraz geç tepki verdiğim için. Bir de zaten hayaletin atak yapmasını istiyordum. Neyse. Şimdi burada balıkçıyı tam zamanında atıyorum ki dart vurmasın. Dart'ın vurması maçı değiştirir. Burada hemen topu alev topu. Tomrukta bırakıyoruz. Çünkü hasar vermem lazım. Köşeye doğru attığını anladım burada ama biraz geç tepki verdim. O yüzden ikisi de kulede patlıyor. Ama ben zaten burada fişi bitirdiğimi, çektiğimi anlıyorum abi. Çok güzel bir şekilde kazanıyoruz. Şimdi üçüncü maça geçireceğim sizi. Bakın üçüncü maçta abi şu destene, Allah'ını seviyorsan sen bu desteyle niye oynadın? Ben bir şey diyeyim mi? Defans yaparken evrimli avcım olmasa ben bu maçı var ya savunamam ya, yenemem yani. O kadar çok atak kartı var ki rakibin. Yani o kadar çok baskı kuruyor karadan. Evrimli avcı zor dayandı. Bu maç cidden aşırı iyiydi, aşırı çekişmeliydi. Benim hani küçük hatalarım var ama o hata yapmak zorundasın. Yoksa bütün bir maç zaten gidecekti. Abi şimdi ben burada diyorum ki Allah belanı versin oyunu. Zaten yani son iki maç kalmış. Bana niye böyle eşleşme atıyorsun?
Ve köprüden böyle bir şekilde geliyor. Sağdan zaten ayrı bir bela. Şimdi ben diyorum ki bak sağdan o hasarı yiyeceksin abi. Yapacak bir şey yok. İksirim de cebinde kalsın dedim. İksir harcamadım abi. İksir harcasaydım bakın o bir iksir bile önemli. Çünkü daha sonra işte kontra atak falan yapmaya çalışıyor sanırsam. Ben de diyorum ya harbi yani böyle iş mi olur? Hani bakın rakibin minyonları var. Haydutu var. Mega Şövalyesi evrimli olsa zaten maçı zaten direkt hani yenmek sıfır. Böyle haliyle de yenmek çok zor. Ve rakip de o kadar çok dediğim gibi kara kartı var ki bu maçı oynarken ben cidden hani şey oldum. Hani bir tık etkilendim kendimden. Dedim ben bu kadar iyi oynuyor muymuşum yani. Şöyle söyleyeyim, ilk defa böyle rakipleri yenmiyorum. Küreselde de bu kadar hatta daha iyi oynayan oyuncuları yendim ama bu kadar çok kara kartı olan bir deste yoktu yani. Ve ben de zorlandım açıkçası. Burada alev topunu atıyorum abi. Hiç münazaraya girmiyorum. Çünkü niye? Kuleyi veririm. Rakibin beş iksiri var, benim üç iksirim var ama burada atak yapamaz. Çünkü benim elimde balıkçım var. Yani ortaya doğru kartları çekebilirim. Balıkçıyı çıkarmadığım için burada biraz şanslıyım. Evet, şimdi böyle köprüden gelmesi çok normal. Çarpması iyi ki yok. Avcıyı böyle bıraktığım için çok güzel bir pozisyona bıraktım. Ve burada gayet temiz bir şekilde bu atağı savuşturuyorum. Şimdi eyvah eyvah kısımları gelmeye başladı. Çünkü Mega Şövalye'yi atacak. Ve o ve <laughs> o sessizlik. Ben sandım ki hani Mega Şövalyesi yoktur. Ama gerçi bu kadar baskı destesi oynadığı için olacağını da düşünüyordum. Burada çok temiz savunuyorum. Diyorum ki Kraliyet Devi ile gireyim. Ve burada bakın kraliçeyi hemen çekiyoruz. Kraliyet Devi bir iki tane vuruş sağlıyor ama abi gördünüz mü benim avcıyı? Burada bakın alev topu gene hayatımı kurtardı. Arkadaşlar bu desteği alev topuyla oynamak neden önemli? Çünkü gelen kontra atakları ucuza savunabiliyorsunuz. Burada iskeletleri yanlış atıyorum ve iki vuruş yiyorum bak. Tek hatam bu. Maç boyunca iki tane hani barbar hasarı biraz fazla. Burada Kraliyet Devini atıyorum. Soldan hasar yiyorum. Çünkü zaten sağdan kule canım bayağı azaldı. Burada balıkçıyı da atıyorum. Çünkü Mega Şövalye atacağını biliyorum artık. Evrimli avcım varken bunu yapması biraz garibime gitti. Arkadaşlar bu arada rakip minyonları çok zekice kullandı. Bakın benim evrimli avcım sırf bu yüzden minyonları dondurdu. Burada evet burada mesela balıkçıyı bir tık sağla atıyorum. Haydut vuruyor. Ama arkadaşlar orada da amaç şuydu. Minyonların da kuleye hani hızlı bir şekilde bakmamasını sağlamak. Yani burada rakip iksirini bitiriyor. Diyorum ki tamam, çok temiz. Zamanında bir de tomruk atacağım. Mesela tam şimdi atıyorum ki o koçbaşı kulede patlarsa maç biter zaten.
Ve inanılmaz bir baskı geliyor. Avcıyı burada atıyorum. İskeletleri atıyorum ve sıfır hasar. Daha sonrasında diyorum ki eyvah. Burada önce balıkçı atıyorum. Daha sonrasında alev topunu atıyorum. Alev topu sen neysin be? Vallahi bak. Bütün maçı kurtardı. Öndeyiz. Yani hasar olarak değil ama psikolojik olarak artık öndeyim. Ve ben diyorum ki yani ben bu adamın bütün ataklarını savunacağım. Her şeyini basıyor. Varını yoğunu basıyor. Avcı çok iyi çalışıyor. İki tane avcı yapıyorum. Büyük büyüsü olmadığı için artık diyorum ki benim köprüden kraliyet devi atma vaktim geldi. Tam zamanda prense tomruk atıyorum. Ve kraliyet devi iki tane vuruş yapacak. Ve alev topunu atıp bu zorlu maçı kazanıyorum. Evet. Şimdi final maçına geçeceğiz abi. İyi oyunduyu da aldık buradan. Çünkü gerçekten iyi bir oyundu. Final maçı çok şeydi. Karşımıza gelen deste balon destesiydi. Ve garip bir balon destesiydi. İşte evrimli kafesi var. Korumaları var. Osu var. Dondurması var. Abi rakibin hatasını öyle bir yakaladım ki. Bu maçı sırf o yüzden kazandım. Şimdi ben burada evrimli hayalet atıyorum. Pardon, normal hayalet atıyorum. Bir de abi video boyunca söylemedim. Oyunda evrimli hayalet şu an büyük mücadelede, pardon işte bu işte yirmi galibiyette en çok kullanılan evrim abi. Ama ben Kraliyet Hayaleti evrimini kullanmadım. Ya dedim ki ben eski usul devam edeceğim ya. Çünkü ben eskiden alıştığım deste bu. Bu yüzden evrimli hayalet kullanmak yerine evrimli avcıyı kullandım. Ama destede gene hayalet vardı zaten. Ben de dedim ki ya hayalet zaten güzel yani iş yapıyor normal hali. Ben de burada diyorum ki abi rakibe, ulan bu deste ne diyorum, içimden de sövüyorum yani. Şimdi bunu da videoda söylemeyelim. Burada kafesi çıkarıyor. Ben bir şaşırıyorum yani kafes atmasına gerek yoktu. Sonuçta biraz ağır bir deste oynuyor. Şimdi oduncu balon yapacağını zaten ben anladım. Az çok. Böyle bir iğrenç bir deste olduğunu düşündüm. Ve köprüden çok agresif bir şekilde geldi. Bizim elimizi saymasına rağmen yani ne yaptı ne düşündü bilmiyorum. Burada rakibin zaten ilk büyük hatasını yakalıyorum. Burada abi korumalar atmak dışında başka bir şansı yok, tamam mı? Ben de Kraliyet Devi'ni avcının arasına sıkıştırıyorum. Avcı köprüde kalıyor mu? Abi avcı köprüde kalıyor. Şimdi burada rakip kafesi doğru atamıyor. Doğru atsa bile zaten kuleyi almıştık. Yani rakip direkt kuleyi kaybediyor. Ve ben burada bir dakika boyunca Çanakkale <laughs> hattını savunur gibi savunuyorum yani.
Ben zaten diyorum ki zaten bu maç bende abi. O ben balonu kuleye vurdurtmam. Alev topu atarım, avcı atarım, iki tane döndürürüm. Bu maçı asla vermem dedim ve vermedim. Bu arada abi size vereceğim şey şu. Oynarken ben gram heyecan yapmadım biliyor musunuz? Yani alt tarafı bir oyun gözüyle baktım. Ki zaten daha önce de yirmi galibiyet yani oynadığım için benim için yani bir sorun olmadı psikolojik olarak. Burada önce alev topunu basıyorum. Balıkçı biraz bana hainlik yapıyor. Hani son maç falan ama burada gördüğünüz gibi balon kuleye vuramıyor bile. Aslında rakibin attığı dondurma yanlış değildi. Mecburi attı. Kulemi donduramazdı yani. Avcıya attığım pozisyon ince bir pozisyondu. İşte bu maçları oynarken kartları nereye attığınız çok önemli. Bu videoda uzun bir video oldu. Umarım herkes sonuna kadar izler, faydalanır. Bu desteğiyle belki bitirebilirsiniz. Daha üç gün var. Şimdi ben zaten dümenden savunuyorum ama son hatanı sağ taraftan yapacağını ben zaten biliyorum abi. Ama zaten sekiz saniyede de kuleyi almak imkansız olduğu için bu maçı kazanıyorum ve yirmi galibiyeti alıyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.